Bundan üç yıl önce benim kızımın yuvasını yıktı. Gülsüm'ü arıyorum. Gülsüm sen neredesin? Ben de İstanbul'da oteldeyim. Görüntülü arıyorum, açmıyor telefonlarını. Bana dedi ki e, bak dedi kızının dedi yuvasını yıkmış dedi. E, Gülsüm'den gıcık alıyorum dedi, tamam mı? Peki nasıl bana bunu yaptılar ya? Annemin hatırını affettim. Gereken cezayı almalarını istiyorum. Dedi ki ya dedi bu dedi işte kızının yuvasını yıkmadı mı? Ben bundan hiç haz etmedim. Nefret ediyorum. Niye evimize sokuyorsun? Bu olayı ben eniştemle otelde birlikte oldum.
Sizin kocanız, eşiniz bu durumu size nasıl açıklıyor? Ne diyor?
O benden, o benden hep kaçıyor, saklanıyor. Telefonlarımı hep engelliyor. Telefonuma bir kez çıktı. Ben böyle bir şey yapmadım dedi. Gülsüm yani itiraf etti.